Ama benim neyi imzaladığımdan haberim yoktu.
Arzu Soyer'in bu olanlarla hiçbir ilişkisi yoktur efendim. Sanığın kendi sözlerinin dışında daha somut bir delili var mı?
Bunu ispat edebilir misiniz? O gün şirkette Arzu Hanım ve sizden başka birileri var mıydı?
Sadece Arzu Hanım ve bendik. Evet. O imzaları ben attım. Ama ben kimseden bir kuruş para çalmadım. Benim tek suçum bana bunları yapmamı söyleyen insanlara inanmaktı. Başka hiçbir suçum yok benim.
Efendim, müvekkilimin tutuksuz olarak yargılanmasını talep ediyorum.
Efendim, Cennet Yılmaz suçludur. Zaten kendisi de imzaları attığını itiraf etmiştir.
Hakim Bey, o parayı almadığımı size kanıtlayamam. Ama size yemin ederim. Ben çalmadım, ben suçsuzum.
Karar. Gereği düşünüldü. İlgili evrakların incelenmesi için duruşmanın ileri tarihe ertelenmesine, sanık Cennet Yılmaz'ın yeni duruşma gününe kadar tutukluluk halinin devamına karar verilmiştir.
Cennet sakin ol. Korkma, tamam mı? Seni oradan kurtaracağım. Her şey düzelecek. İnan bana. Güven.
Cennet yavrum. Yavrum. Cennet. Cennet yavrum. Cennet.
Mukaddes abla dur. Ömer hemen bize bir taksi bul çocuğum hadi.
Merak etmeyin. Cennet için elimizden geleni yapıyoruz.
Sağ ol çocuğum sağ ol.
Ben eve bırakayım isterseniz sizi.
Gerek yok. Ömer bir taksi bulacak şimdi bize.
Geçmiş olsun.
Nereye?
Bırak gitsin, bırak.
Bunu da yaptın ha Cavidan.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sen çok şey yaptın, çok. Ama kurtulamayacaksın. Yakında senin de hesabın kesilecek. Geçmişin çıkacak karşına, dimdik duracak. Bakalım o zaman ne yapacaksın?